Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Susturamazlar Bizi susturamazlar yargılar yargılarlar Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi susturamazlar Durduramazlar Ellerimiz yok, bizi satın alamazlar Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar Bizimle barınamazlar onlar, anlasan da anlamazlar Kolpa düzen tutmaz anla anca göt yalarlar onlar Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım emekler olmaz Abi dayı, baba kral, her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi Acı siz kara göz anca sövündürüm beni Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini Para şan şöhret aklı gitti aynı Nati muti taz taz benle kalın duyun beni Anlamazlar onlar gece çözemez bizi.